Merhaba sevgili çocuklar. Biliyorsunuz bu hafta Anneler Günü haftası. Her Mayıs'ın ikinci pazar günü Anneler Günü kutluyoruz. Annelerimize bugün güzel bir hediye yapalım dedik. Biliyorsunuz en güzel hediye onlar için sizin elinizden çıkan, kendi emeğinizle hazırlanan hediyeler. Annemizin eski bir tişörtünü değerlendirerek ona güzel bir tişört hazırlayalım. Ne dersiniz? Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi ben size anlatayım. Bir tane annemizin eski bir tişörtü. Bu beyaz atlet gibi bir tişört olabilir. Giymediği annemizin. Sonrasında gazeteler, gerekli olan malzemelerimiz. Fon kartonu olabilir, kullanmadığınız herhangi bir e, artık karton olabilir, kağıt olabilir, hiç fark etmez. Rengi hiç önemli değil çünkü keseceğiz, kalıp olarak kullanacağız bunu. İstediğiniz renk akrilik boya, keçeli kalemlerimiz ve bir tane makasımız ve kurşun kalemimiz ve e, önemli bir malzememiz bir tane sprey şişesi. Bu sprey şişesi benim kullanmadığım içinde e, saç kremi vardı. Onu boşalttım, temizleyip içine su doldurdum. İçinde sadece su var şu anda. Sizin de böyle kullanmadığınız evde, evinizde sprey şişeniz varsa, sprey yapabileceğiniz bir şişe, onu kullanabilirsiniz. Ee, yoksa da farklı malzemeler, yine kalemlerle, boyalarla bu çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdi ben size farklı bir teknik olsun diye sprey şişesi, e, sprey boya yaparak göstermek istiyorum çalışmayı. Önce tişörtümüzü hazırlayalım. Bu gazetelerimizi tişörtümüzün içine koyuyoruz. Şöyle düzgünce koyalım içine. Arkasına geçmemesi için boyalarımızın tişörtümüzün içine kağıt yerleştirdik. Kağıdımız oldu sanırım. Biraz şuraları boş kaldı. Oraya da kaydıralım. Yarısını şöyle alalım. Evet.
Fon kartonumuzu aldık. Ya da işe yaramayan herhangi bir kağıt da olabilir bu. Renk hiç önemli değil demiştik. Ne yapacağız? Kalıp hazırlayacağız. Bu çalışmada ben kalplerle çalışmamı tamamlayacağım, yapacağım. Ama sizin aklınızda daha farklı tasarımlar varsa, daha farklı şekiller varsa, aa benim aklıma şu geldi, şunu yapmalıyım falan derseniz tabii ki de yapabilirsiniz. Kartonumuzun ucunu katladım. İki kat yaptım. Sonra buraya kalpler çizdim ama yarım kalp. Boy boy kalpler çiziyorum. Yarım kalpler çizdim. Bir tane de küçük çizeyim, daha küçük. Birkaç tane. Yani siz sayısını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şu büyük parçadan kurtulalım. Şimdi ikiye katladığımız, bakın iki kat. İkisini bir arada kesiyoruz ki kalbimiz iki tarafı birbirine eşit olsun. Bakın şu şekilde çıkacak. İki tarafında aynı olması için, yani kalbimizin simetri olması için kalplerimizi kağıdımızı ikiye katlayarak kalplerimizi yaptık. Kaldıralım. Bir tane de büyük kalp kesmiştim. Şöyle. Şimdi istediğiniz şekilde yerleştirin bunları. Nasıl hoşunuza giderse öyle yerleştirin. Bunu buradan da yapabilirim. Kalbimizi yapıştırdık. Hazırladım. Siz dediğim gibi istediğiniz şekilde yapıştırabilirsiniz. Hatta şu omuzundakiler sonradan fazla geldi. Onları çıkarttım.
Gelelim boyamızı hazırlamaya. Dediğim gibi bir sprey şişesi ve içine su koydum. Şimdi bu sprey şişesinin içine istediğimiz renk bir akrilik boya kullanacağım ben. Eğer akrilik boyanız yoksa içine sulu boya karıştırabilirsiniz. Fırçanızla sulu boyayı eritip içine koyun. Ya da parmak boya olabilir. E, gıda boyası olabilir. Gıda boyası da güzel olur diye düşünüyorum. Ve evinizde hangi boyanız varsa akrilik boya, parmak boyası, sulu boya, gıda boyası e, ya da toz boya, hani bunların hangisine sahipsiniz onu koyabilirsiniz bunun içine ve sprey boya haline getirebilirsiniz. Ben pembe rengi aldım. Böyle fuşya gibi bir renk. İçine boyamı sıktım. Kapağımı kapatıyorum. Çalkalıyorum. Şimdi bu çalışmayı yaparken etrafa çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hem kendi üstünüz hem masanız, yaptığınız yer e, kesin batıyor. O yüzden lütfen dikkatli çalışın. Biliyorsunuz akrilik boya kıyafetten çıkmıyor. Eğer üzerinize gelirse akrilik boya, üzerinizi hemen çıkartıp çitilemeniz gerekiyor bir sabunla. Makineye attığınızda bir daha o boyanın çıkma şansı hiç olmuyor. Mutlaka makineye atmadan önce taze taze yıkamanız şart. Böyle de bir bilgi vermiş olayım. Evet, boyamı yaptım. Bir sprey boyam oldu şu an. Şimdi kalbe, et kalbin etrafını boyayla kaplayacağım. Yani şu çevrede gördüğümüz beyaz yerlerinde boyalarımız olacak. Ama şöyle eşyalarımı ben şöyle biraz uzaklaştırayım. Biraz batıyor çünkü gerçekten. Şimdi şöyle alayım. Öncelikle içinden su çıkıyor tabii. İlk aşamada. Gördüğünüz gibi masa hemen battı. Evet.
Evet. Bu kadar boya benim için yeterli. Ellerimi temizliyorum. Kalbi kaldırıyorum yavaşça. Evet, güzel bir beyaz kalbimiz çıktı ortaya. Şunları da kaldıralım bakalım. <laughs> Çok güzel oldular. Belki şurayı biraz daha sıkabilirdim. Hatta sıkayım hemen. Tekrar takayım. Aynı yerlerine. Şurayı biraz daha çıkmasını istiyorum. Tamam. Tabii bu kalbi kapatmadığım için oraya da sıçradı. Onu da kapatmam gerekiyordu. Neyse, çok fazla değil. Şimdi şöyle göstereyim size. Bu şekilde beyaz bir kalp oldu. Beyaz, hatta üç tane kalbim oldu. Evet. Zeminimizi hazırladık. Bunun, bu kalbin içine istersen annenle ilgili bir resim yapabilirsin. Mesela bir anneni ve kendini çizebilirsin. Annene söylemek istediğin bir sözü yazabilirsin. Gayet güzel olur bence. Şimdi ben sadece e, bir yazı yazacağım. Örnek olsun diye. Bunu keçeli kalemle yapacağız çocuklar. Keçeli kaleminiz yoksa eğer evde e, akrilik boya fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi sulu boya fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Ama o zaman suyu az kullanmanız gerekiyor. Boyayı fazla kullanacaksınız ki dağılmasın. Bir e, marker kalemlerimiz var bizim. Marker kalemler biliyorsunuz e, kumaşta çıkmaması açısından, daha sağlam durması açısından marker kalem daha iyi oluyor. Bir de normal keçeli kalemlerimiz var. Bunlar yıkandığında çıkıyor.
Ona dikkat edin. Yıkandığında çıkmasını istemiyorsanız eğer ona göre bir kalem kullanın. Resim yazı yapacaksanız derseniz öğretmenim hata yaparsam geri dönüşü yok ama keçeli kalemde. O zaman kurşun kalemle çizin veya yazın. Sonra üzerinden keçeli kalemle tekrar geçersiniz istediğiniz boyayla. Şimdi ben buraya canım annem yazacağım. Size örnek olsun diye. Ama dediğim gibi siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Çok sınırsız. Canım annem seni çok seviyorum yazmayı düşünüyorum şu an. Kurşun kalemle çok hafif yazdım. Şimdi üzerinden marker kalemimle geçmek istiyorum. Bunu istediğiniz renkle yapabilirsiniz siz de. Bu renk nasıl olacak hiç bilmiyorum. Deneyeceğim.
Evet, ben canım annem seni çok seviyorum yazdım. Bakın bakalım, şöyle göstereyim size. Böyle bir tişört hazırladım. Evet, bence güzel oldu tişörtümüz. Çok sevimli oldu. Rengi de güzel oldu. Bu çalışmamızda kumaşın üzerine yaptığımız boyanın sabit kalmasını, yıkandığında da bir şey olmaması için üzerinden sıcak ütüyle geçin mutlaka. O zaman e, yıkandığında da bir şey olmayacaktır. Sizin de annelerinize hazırladığınız tişörtler kesin çok çok güzel olacak. Önemli olan zaten sizin ellerinizden çıkması. Anneniz buna zaten çok mutlu olacak. Şimdiden hepimizin, hepinizin, tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sizleri çok öpüyorum çocuklar. Hoşça kalın.